Sorgulamaya cesaret eden cesur zihinlere, açıklamalarda değil, kalıcı soruşturmada teselli bulan arayanlara ve en büyük vahilerin genellikle kabul edilen anlatıların gölgesinde gizlenmiş olduğunu anlayan herkese, bu çalışma, aklın kalıcı gücünün ve bastırılmış olanları ortaya çıkarmanın derin güzelliğinin bir kanıtı olarak hizmet etsin. Bu kitap, erken Hristiyan tarihinin ve felsefesinin gizlenmiş köşelerine bir yolculuğa çıkıyor, çok radikal, çok alışılmadık ve nihayetinde kabul edilen kutsal metin kanonuna dahil edilemeyecek kadar tehlikeli olarak kabul edilen anlatılar hakkında doyumsuz bir merakla teşvik edildi. Eşsiz bir felsefi lensle belirli kayıp veya kıyamet. İncil'i inceleyerek erken Hristiyanlığın entelektüel manzarasını aydınlatmayı amaçlıyoruz. Baruch Spinoza, onun titiz rasyonalizmi ve doğa olarak Tanrı'nın tartışmalı anlayışı, Deus sive Natura, bu baskılanmış metinleri yeniden değerlendirmek için, sadece meraklar veya tarihsel dipnotlar olarak değil, ilk Hristiyanın hayati ifadeleri olarak, Ortodoksları zorlayan erken Hristiyan düşüncelerinin hayati ifadeleri sunar. Bu keşif için hedef kitle, felsefe, teoloji, karşılaştırmalı din ve tarihsel çalışmalarda arka plana sahip olan veya derin bir ilgi duyan entelektüel olarak meraklı bireyleri içerir. Bu alanlardaki öğrenciler ve akademisyenlerin yanı sıra karmaşık tarihsel ve felsefi tartışmalara çekilen bağımsız akademisyenler ve okuyucular da dahildir. Genellikle dogmaya şüpheci, titiz analitik yaklaşımları takdir eden ve yerleşik dini anlatıları yeniden değerlendirmeye açık bir kitleyi bekliyoruz. Geleneksel bilgeliğe meydan okuyan ve tarih, felsefenin ve maneviyatın karmaşık kavşaklarını keşfeden konulara çekilenler burada rezonans bulacaktır. Yazma stilimiz, aşırı ezoterik jargondan kaçınırken net mantıksal tartışma kullanmaya çalışarak akademik ama erişilebilir olmaya çalışıyor. Ton. Özel akademik eğitime sahip olmayanlara davet edilirken konuyu entelektüel ciddiyetle ele alarak yetkili ve ilgi çekici olmayı amaçlamaktadır. Örneğin, Spinoza'nın Tanrı veya doğa kavramını tartışırken, karmaşık felsefi fikirleri tanıdık kavramlara yönlendirmek için evrenin modern bilimsel anlayışlarına paralellikler çizeceğiz. Benzer şekilde, İncil'in baskılanmasını incelerken, okuyucuya akraba örnekler sağlamak için sansürdeki tarihsel paralelliklere veya diğer bağlamlardaki bilgilerin kontrolüne atıfta bulunacağız. Bu çalışma, dini söylemin temellerini yeniden düşünmek ve geçmişimizi anlamada ve geleceğimizi şekillendirmede eleştirel düşüncenin kalıcı gücünü takdir etmek için bir davettir. Dini düşüncenin tarihi monolitik bir yapı değildir. Aksine, fetih, fikir birliği ve en önemlisi dışlama ile şekillenen bir manzaradır. Erken Hristiyanlığın verimli temelinde, birçoğu ilahi, insan ve sonunda Ortodoks fikir birliği haline gelecek olandan önemli ölçüde ayrılan kozmos hakkında perspektifler sunan canlı bir inanç ve anlatılar goblen gelişti. Nihayetinde Yeni Ahit kanonundan, genellikle kıyamet veya gnostik olarak etiketlenmiş, hariç tutulan İncil'ler, sadece alternatif hesaplar değil.
Aynı zamanda İsa Mesih ve mesajının farklı anlayışlarını sunan tüm teolojik sistemler ve manevi yollar, marjinalleşmeleri ve çoğu durumda kasıtlı bastırma, Batı dini ve felsefi düşüncenin sonraki yörüngesini derinden şekillendirdi. Bu kitap, bu bastırılmış anlatıları kazmayı ve Baruch Spinoza'nın keskin felsefi çerçevesi aracılığıyla bunları yeniden incelemeyi amaçlamaktadır. Muazzam entelektüel cesaret ve radikal bağımsızlık figürü olan Spinoza'nın kutsal yazılara akılcı yaklaşımı ve Tanrı'nın doğa ile panteistik kimliği, Deus sive Natura, Theo'yu anlamak için eşsiz bir lens sağlar. Bu kayıp İncil'lerin gikal ve felsefi temelleri, Spinoza'nın antropomorfik tanrılar eleştirisi, ilahi olanı anlamanın yolu olarak mantıksal vurgu ve teolojik politik incelemesinde ifade edilen dini metinlerin titiz metin analizi, yerleşik kanon dışındaki geleneklerle etkileşime geçmek için güçlü bir metodolojik araç seti sunuyor. Felsefesinin Thomas İncil'i, Mary Magdalena İncil'i ve diğerleri gibi metinlerde yer alan yasak sırları nasıl aydınlatabileceğini keşfedeceğiz. Kristolojinin alternatif yorumlarını, etik zorunlulukları ve ilahinin doğasını ortaya çıkarır. Keşifimiz, bu metinlerin dışlanmasına yol açan, hem teolojik hem de politik motivasyonları parçalayarak kanonizasyonun tarihsel süreçlerini inceleyecektir. Sansür mekanizmalarını ve bu baskılamanın kanonik inancın gelişimi üzerindeki kalıcı etkisini inceleyeceğiz. Nihayetinde, bu kitap, kayıp İncil'lerle Spinozistik bir mercekle etkileşime girerek, sadece erken Hristiyan çeşitliliğinin daha zengin bir takdirini elde edemeyeceğimizi, aynı zamanda dini gerçeğin kendisinin daha eleştirel ve nüanslı bir anlayışını teşvik edebileceğimizi savunuyor. Okuyucuyu bu bilimsel keşifte bize katılmaya davet ediyoruz. Eski heterodokslar ve modern felsefi soruşturma arasındaki boşluğu dolduruyoruz ve bunu yaparken bastırılmış bilginin kalıcı gücünü yeniden düşünmeye davet ediyoruz. 1. Felsefi Lens, Spinoza ve Görünmeyen İncil. Baruch Spinoza, insan aklının gücüne sarsılmaz taahhüdü radikal olduğu kadar derin bir düşünce sistemi oluşturan bir filozof olan 17. yüzyıl rasyonalizminin bir titan olarak duruyor. Amsterdam'daki kendi Yahudi topluluğundan aforoz ve sonraki onlarca yıl süren bilimsel yalnızlık ile işaretlenen entelektüel yolculuğu, toplumsal veya dini sonuçlara bakılmaksızın gerçeğin verimsiz bir arayışı olan bağlılığı hakkında hacimler anlatıyor. Bu çok titizdir, gerçeği keskin bir mantık ve gösterilebilir çıkarım üzerinden inceleme konusunda ısrar, Spinoza'yı dini fenomenleri keşfetmemiz için, özellikle kutsal yazının kabul edilen sınırlarının ötesinde olan metinler için vazgeçilmez bir rehber haline getirir. Genellikle panteist olarak tanımlanan felsefesi, Tanrı'nın ve doğanın sadece ilişkili olmadığı, aslında bir ve aynı olduğu bir evren ortaya koyar. Bu anlayış, Deus sive Natura Tanrı ya da doğa, ilahi olan anlayışımızı, onu aşkın, müdahale eden bir yaratıcı imajından ve iç içe her şeyi kapsayan bir gerçekliğe doğru kaydırır.
Spinoza'nın en çok teolojik politik incelemesinde dile getirilen kutsal yazılara yaklaşımı, zamanı için devrimciydi ve bugün oldukça ilgili kalıyor. İncil'e ilahi komutların doğrudan bir vahiy olarak değil, tarihsel bir belge olarak, belirli tarihsel ve kültürel bağlamlarda insan yazarlarının bir ürünü olarak yaklaştı. Bu, kutsal yazılara aynı kritik tarihsel ve edebi analiz yöntemlerinin diğer eski metinlere uygulanması anlamına geliyordu. Spinoza için kutsal yazının temel amacı felsefi gerçekleri veya bilimsel bilgileri iletmek değil, itaat ve dindarlık öğretmek, bireyleri erdemli ve doğru bir yaşam sürmeye yönlendirmekti. Kutsal yazıların dilinin, genellikle antropomorfik dil ve kelimenin tam anlamıyla alınan yanıltıcı olabilecek anlatılar kullanan zamanının sıradan insanların anlayışına uygun olduğunu savundu. Doğa yasalarını ihlal eden geleneksel doğaüstü müdahaleler anlamında mucizeleri reddetmesi, doğrudan temel metafizik ilkesinden kaynaklanmaktadır. Doğal düzenin mükemmel ve değişmez, Tanrı'nın ebedi ve gerekli doğasını yansıtan, mucizevi görünen herhangi bir olay, Spinoza, nedenleri mevcut kavrayışımızın ötesinde olan, ancak yine de kesintisiz fab içinde çalışan bir olaydır. Doğa Ridge. Birleşik, rasyonel bir gerçeklik düzenine olan bağlılığın, çeşitli nedenlerle baskın dini geleneklerden hariç tutulan metinlerle nasıl etkileşime girebileceğimiz konusunda derin sonuçları vardır. Spinoza'nın sistemi, bu sözde kayıp İncil, daha sonraki ortodoksinin önyargılı gözleriyle değil, tarafsız bir aklın bakışları aracılığıyla incelememizi sağlayan metodolojik bir çerçeve olan güçlü bir analitik araç sağlar. İlahi immanence kavramı, Tanrı'nın ayrı, dış bir varlık olmaktan ziyade, tüm yaratılışta ve boyunca mevcut olduğu fikri, doğal olarak farklı kaynaklarda bulunabilecek manevi içgörülerin takdir edilmesine katkıda bulunur. Antropomorfik tanrıları reddederek, yani insan formunda veya insan benzeri duygu ve niyetlerle tasarlanan tanrılar, Spinoza, ilahi olanı daha soyut, evrensel bir prensip olarak anlamak için bir yolu temizler. Bu, İsa'yı veya ilahi olanı daha az kişisel ve daha kozmik veya doğal olan şekillerde tasvir edebilen kıyamet literatüründeki bazı pasajların, Spinoza'nın kendisi bu özel metinlerle hiç karşılaşmasa bile kendi felsefi sonuçlarıyla nasıl hizalanabileceğini fark etmenin kapısını açar. Buradaki amaç, Spinoza'yı sadece soyut fikirleri tarihsel ilgi alan bir filozof olarak değil, aynı zamanda dini fenomenlerin incelenmesini aydınlatabilen kritik bir metodolog olarak kurmaktır. Dini iddialar da dahil olmak üzere dünyayı anlamaya yönelik rasyonel, ampirik bir yaklaşıma vurgu. İnanç temelli iddialara ve tarihsel dogmaya önemli bir kontrpuan sağlar. Geleneksel vahiy ve ilahi müdahale kavramlarını sökerek, Spinoza, dini metinlerin etik öğretilerine, tarihsel uygunluklarına ve gerekçeli bir gerçeklik anlayışına dayanarak yeniden değerlendirilmesini teşvik eder. Bu, okuyucuyu, genellikle sapkın veya yanlış olarak reddedilen kıyamet İncil'e, yeni bir bakış açısıyla, erken Hristiyanlık ve insan maneviyatının daha geniş goblenindeki potansiyel değerlerini ve anlamlarını ayırt etmek için yeni bir perspektifle yaklaşmaya hazırlar. İnanç meselelerine akıllıca uygulanması, dini metinleri hem tarihsel bağlama hem de entelektüel dürüstlüğe saygı duyacak şekilde anlamak için bir yol sunar. Bu, bastırılmış anlatılarda gizlenmiş içgörüleri ortaya çıkarmak için mükemmel bir yöntemdir. Spinoza'nın entelektüel titizliği ve felsefeye sistematik yaklaşımı, dini metinleri, özellikle de yerleşik geleneklerin marklarına düşmüş olanları incelemek için hayati bir çerçeve sağlar. Çalışmaları sadece tarihsel bir merak değildir. İnanç, ilahi vasf ve kutsal yazının kendisi hakkında eleştirel sorgulama için güçlü bir metodoloji sunar. Spinoza'nın felsefesinin merkezinde, birincil ve gerçekten de evreni ve içindeki yerimizi anlamak için güvenilir bir araç olarak akıl almaz bir taahhüt yatar. Bu taahhüt, geometrik bir kanıt gibi, bir dizi aksiyom ve tanımdan türetilen metafizik, epistemolojik ve etik görüşlerini sistematik olarak ortaya koyduğu magnum opus, etikte görülmektedir. Bu akılcı dürtü, gerçekliğin temelde anlaşılır olduğu ve insan nedeninin temel düzenini kavrayabileceği inancı, din çalışmasına uygulandığında sistemini bu kadar güçlü kılan şeydir. Spinoza'nın felsefesinin amaçlarımız için en önemli yönlerinden biri, ünlü Deus sive Natura ifadesinde kapsüllenmiş olan radikal tanrı veya doğa anlayışıdır. Spinoza için tanrı, evrenden ayrı duran, rastgele irade veya mucizevi müdahale yoluyla kursunu dikte eden aşkın bir yaratıcı değildir. Bunun yerine, Tanrı her şeyde, gerçekliğin özü ve özü içindedir. Doğa bütünüyle Tanrı'nın sonsuz niteliklerinin tezahürüdür. Bu, doğa yasalarının Tanrı'nın değişmez yasaları olduğu anlamına gelir ve o doğanın Tanrı'yı anlamaktır. Bu görüş, Tanrı'nın insan benzeri özellikler, duygular ve niyetlerle tasvir edildiği birçok dini gelenekte yaygın olan Tanrı'nın antropomorfik anlayışına doğrudan meydan okur. Spinoza, bu tür kavramları şiddetle reddetti. Onları insan hayal gücünün ürünleri ve gerçek anlayış eksikliği olarak gördü. İnsan niteliklerini Tanrı'ya atfetmenin ilahi özü sınırladığını ve bozduğunu ve sonsuzluğu sonlu olana indirdiğini savundu. Spinoza'nın kutsal yazılar üzerindeki tutumu eşit derecede çığır açıyor, teolojik politik incelemesinde, eleştirel yöntemini İbranice İncil'e uyguluyor, kutsal yazıların felsefi veya bilimsel gerçekler vermek için değil, kitlelere itaat ve ahlak öğretmek için tasarlandığını savunuyor. İncil anlatılarını, yazıldıkları insanların ve zamanların anlayışı ve ihtiyaçları ile şekillenen, genellikle alegorik veya mecazi tarihsel hesaplar olarak gördü. Spinoza, kutsal yazıların gerçek anlamı ile daha derin ahlaki amacı arasında ayrım yaptı. Dinin gerçek mesajının, tarihsel veya teolojik açıklamalarından ziyade, adalet, merhamet ve sadaka sevmek için etik ihtiyati tedbirlerinde yattığına inanıyordu. Bu yaklaşım, doğaüstü iddialarını nominal değerinde kabul etmeden dini metinlerle etkileşime girmesine izin verdi. Mucizelerin yaygın olarak anlaşıldığı gibi, sadece doğal nedenleri bizim için bilinmediği için mucizevi görünen olaylar olduğunu savundu. Spinoza için evren, Tanrı'nın ebedi doğasının ifadesinden daha az bir şey olmayan mükemmel ve değiştirilemez doğal yasalara göre faaliyet gösterir. Bu rasyonel çerçeve, ilahi içkinliğe vurgu, antropomorfizmi reddetmesi ve kutsal yazılara eleştirel yaklaşımı, Ortodoks kanonunun dışında uzanan metinleri incelemek için benzersiz bir analitik lens sağlar. Erken kilise yetkilileri tarafından sıklıkla reddedilen veya kınanan kıyamet veya kayıp İncil'ler, gelişmekte olan Ortodoks fikir birliğinden ayrılan alternatif anlatılar ve teolojik perspektifler sunar. Spinoza'nın felsefesi, bu metinlerle kendi terimleriyle etkileşim kurmak için bastırmalarına yol açan varsayımlardan ve önyargılardan arınmış değerli bir araç sunar. Yöntemini uygulayarak, bu bastırılmış anlatıların Spinoza'nın kendi felsefi sonuçlarıyla daha uyumlu olan erken Hristiyan ilahi anlayışlarına nasıl fikir verebileceğini keşfedebiliriz. Örneğin, bu metinler İsa'yı doğaya özgü ilahi bilgeliğin açıklayıcısı olarak tasvir ederse veya benzersiz, tarihsel bir ilahi olayla kurtuluştan ziyade içsel, manevi bir dönüşümü vurgularsa, bu yönler Spinoza'nın rasyonel lensiyle divinin daha içkin ve daha az antropomorfik bir anlayışını yansıtan yorumlanabilir. Spinoza'nın mucizeleri reddetmesi özellikle burada alakalı. Ortodoks Hristiyan anlatısı, bakire doğumdan ve dirilişten çok sayıda iyileşme ve şeytana kadar mucizevi olaylarla doludur. Spinoza muhtemelen bu hesapları doğal hukukun ihlali olarak değil, derin inançların ifadeleri ve manevi gerçeklerin mecazi temsilleri olarak görecektir. Kayıp İncil'i incelerken, ilahi, insanı ve aralarındaki ilişkiyi nasıl sunduklarını sorabiliriz. Doğaüstü iddialara güveniyorlar mı, yoksa etik öğretilere, iç disiplin deneyimine mi yoksa İsa'nın rolü hakkında daha felsefi bir anlayışa mı odaklanıyorlar? Spinoza'nın yaklaşımı bizi, belirli teolojik gündemlere uyacak şekilde eklenmiş veya vurgulanmış olabilecek doğaüstü hesaplardan ayırarak altta yatan etik ve varoluşsal mesajları aramaya teşvik ediyor. Dahası Spinoza'nın Tanrı'nın ve doğanın birliği üzerindeki ısrarı, ilahi olanı dünyadan ayrı bir şey olarak değil, onun özü olarak göreceği anlamına gelir. Bu perspektif, kayıp İncil'deki pasajları takdir etmemize yardımcı olabilir. HD, daha kozmik bir Mesih'i, evrensel bir varlığı veya doğal dünya ile özünde bağlantılı bir aydınlanma yolu tanımlar. Dini otorite eleştirisi ve düşünce özgürlüğü savunuculuğu da çok önemlidir. Spinoza, kurulan dini dogmaya meydan okuyan fikirlerin zulmünü ve bastırılmasını ilk elden yaşadı. Bu nedenle felsefesi sadece analitik bir araç değil, aynı zamanda bastırılmış veya marjinalleştirilmiş dini metinlerle etkileşime geçmek için felsefi bir emsal sağlar. Bazı metinlerin neden sapkın ve bastırıldığını düşünmemizi ve rehber olarak sebebi kullanarak bunları kendi yararları üzerinde değerlendirmemizi teşvik eder. Özünde Spinoza eldeki görev için sağlam bir entelektüel araç seti sunar. Kayıp İncil'leri merak veya tarihsel dipnotlar olarak değil, potansiyel olarak erken Hristiyan düşüncesinin doktrinel konsolidasyon ve güç güçleri tarafından susturulan hayati ifadeleri olarak ortaya çıkarmak, akılcı çerçevesi bizi senin ötesine bakmaya zorluyor.